Poppy Playtime daha çıkmadan ve bu kadar popüler olmadan önce Poppy tanıtım videolarını terse çevirmiş ve şok edici bazı mesajlar almıştık. Aynı şekilde Mommy Long Legs ölürkenki konuşmalarını da terse çevirdiğimizde yine bizi şaşırtan kelimeler duymuştuk. Hal böyle olunca bu tür gizemleri içerisinde barındıran birçok oyunda bu sesleri ters çevirme durumu çok popüler olmuş ve oyun severler acaba bir ipucu alabilir miyiz diye bu tekniği çok sık kullanmaya başladılar. Sizlerden gelen çok fazla yorum olunca oyunda bazı karakterlerimizin olduğu maketlerdeki sesleri ters çevirme ihtiyacı duydum. Açıkçası bir sonuç veya bir ipucu yakalarım düşüncesiyle değil de sizlerden gelen isteği kırmamak için tüm maketlerin seslerini terse çevirdim. Terse çevirdikten sonra duyduklarıma inanamadım. Sanırım siz haklıydınız. Bu maketleri terse çevirince anlamlı mesajlar var dediniz. Ama benim duyduğum şeyler anlamlı mesaj mıydı bilmiyorum. Bana daha çok yardım çığlığı gibi geldi. Oyuncağa çevrilen insanların yardım çığlığı. Bu tür Poppy Playtime videolarını seviyorsanız eğer lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde her yeni bir videodan anında haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda videomuza atacağınız her bir like ve bir yorum bu tür videoların daha hızlı gelmesi konusunda bana çok büyük bir moral oluyor. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hadi şimdi gelin sesleri terse çevirelim. Bakalım oyuncaklarımız bize ne mesajlar veriyor. Bu tür ters çevirme videolarında bazı kelimeler çok anlamsız olabiliyor. Yani karakterimiz bir şey söylüyor fakat söylediği şeyler net olmadığı için herkes farklı bir kelime anlayabiliyor. Fakat bu videoda bazı kelimeler var ki çok net anlaşılıyor. Game Station'a bir gidelim. Kissy Missy oyunun en önemli oyuncaklarından birisi. Onun seslerini bir normal bir de ters şeklinde dinleyelim. Ekranın sol üst köşesinde ünlem çıktığı anki sözlere dikkat edelim ve daha sonra sizlerle yorumlayalım.
Preparing for departure in three, two, one. Choo-choo! Choo-choo, choo-choo, choo-choo!
Evet, burada Kissy Missy'nin seslerini ters çevirdiğimiz zaman boys here gibi bir şey çıkıyor. Boys erkekler, here burada demek. Boys here dediği zaman çocuklar burada anlamına gelen bir ifade ortaya çıkıyor. Şimdi ünlem çıktığı yere bir daha dikkatlice odaklanın. Gördünüz, boys here gibi bir anlam çıkıyor sanki. Aslında ondan hemen sonra bir şey daha söylüyor ama ne dediğini anlamak çok güç. Az önce de dediğim gibi ters çevirme videolarında net anlaşılmayan seslerde herkes farklı bir anlam ortaya çıkarabilir. Sizin burada anladığınız farklı bir kelime var mı? Onları da lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tamam, diyelim ki Kissy Missy ters çevrilmiş halde boys here dedi. Peki bu ne anlama gelebilir? Çocuklar burada derken uzun yıllar önce fabrikada kaybolan kişilerin olduğunu ilk bölümden biliyoruz. Hala canlı yaşayan çocuklar olabilir mi? Bu konuda bir teori üretmek oldukça zor. Çünkü gizli sonda Poppy herkes çok uzun zaman önce gitti diye bir şey söyledi ve Playcare bakmaya başlamak için en uygun yer dedi.
Buradan böyle bir kelimeyi duyunca acaba hala nefes alan ve yaşayan, oyuncağa çevrilmemiş kişiler olabilir mi diye de düşünmeden edemiyoruz. Tabii orada gerçekten boys here gibi bir cümle varsa ya da biz yanlış anladık. Sizin yorumlarınız bu konuda oldukça önemli. Sıradaki oyuncağımız Boogie Bot. Aslında benim hikayesini en merak ettiğim oyuncaklardan birisi. Ters çevrilmiş halinde sanki o da boy şeklinde konuşuyor. Sanki o da çocuklardan bahsediyor ve sonunda help dediğini net bir şekilde duyuyoruz. Yani Boogie Bot adeta yardım istiyor.
Let's boogie. Am I a real boy? Yo, boy, he
Boogie Bot'u da duydunuz ama şimdi dinleyince help yerine hell, yani yardım yerine cehennem de diyor olabilir mi? Yine bu konudaki yorumlarınızı bekliyor olacağım. Candy Cat bölümüne gelince ise birkaç kelime birden anladığımı söylemeliyim. Ekranda tam ünlemin çıktığı yerlere dikkatlice bakın. Sanki orada we need him help kelimelerini söylüyor gibi geldi bana. Bu da onun yardımına ihtiyacımız var şeklinde bir anlam ortaya çıkarıyor.
Me candy! Hum nom nom! Feed me more! Hum nom nom nom! More! More candy! Hum nom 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 nom!
Belki ben yanlış anlıyorum bilmiyorum ama çok dikkatlice üstünde dakikalarca durunca ve dinleyince bu kelimeleri duyduğumu düşünüyorum. Candy Cat'in sesini ters çevirince onun yardımına ihtiyacımız var anlamı çıkıyorsa gerçekten kimden bahsediyor olabilir? Bizden mi bahsediyor? Poppy'den mi bahsediyor? Yoksa deney bir sıfır sıfır altıdan mı? Oyuncakları kendi parçası yapan deney bir sıfır sıfır altı olacağını çok düşünmüyorum. Ama yine de sizlerin yorumları bu konuda oldukça önemli rol oynayacak. En karmaşık ve anlaması güç seslerden birisi Cat Bee. Cat Bee birçok şey söylüyor gibi ama anladığım iki kelime var. Bu kelimeler ise
To be or not to be? That is the question. You and I were meant to be. Don't make me wish never we are
evet, he ve never kelimelerini çıkarabildim. O asla anlamına geliyor ama devamında söylediği şeyleri anlayamıyorum.
Orada sesler çok karışıyor ve söylemek istediği asıl şeyi anlamakta güçlük çekiyoruz. O asla derken kime sesleniyor olabilir? bir sıfır sıfır altıdan bahsediyorsa eğer o asla yenilmez anlamına da gelebilir. O asla durmayacak anlamına da gelebilir. Yani birçok şey çıkabilir. Ters çevirip anlamlı şeyler çıkarabildiğim sesler bunlar. Sizlerin isteği üzerine dinlediğimde şaşırdığım bazı şeyler ortaya çıktı. Bron seslerinde daha büyük anlamlar olacağını düşünüyorum fakat Bron'un seslerini anlamak oldukça güçtü. Tek anladığım şey gözlerden bahsetti. Gözleri olmayan bir karakter ki zaten ilk bölümde gözleri oyulmuştu. İlk bölümün fragmanında da vardı. Yani Bron'un gözleriyle alakalı bir ipucu veya bir başka detay alabilir miyiz? Birinci bölümün fragmanında net bir şekilde kameraya doğru baktığını ve gözlerinin olmadığını gördük. Yani Bron'un gözleriyle alakalı söylediği şeyler aslında Bron'un hikayesini anlatabilecek önemli şeyler diye düşünüyorum.
What do you call a dino with one eye? Uh, do you think he's Saurus? <laughs> What do you call a dinosaur who's a noisy sleeper? What do you call the scariest dinosaur? Me!
Bron burada bir kelime kullanıyor. Saurus. Hem ters halde hem de düz halde çok net duyulabilen bir kelime aslında. Peki bu Saurus ne demek? Yine Dino familyasından bir dinozor türü Saurus. Ayrıca suda yaşayan türleri de bulunmaktadır. Yani burada bir ipucu alacağımızı çok düşünmüyorum. Geliştiriciler özellikle Chapter iki çıkmadan önce duyuru yapmışlardı. Dino Bron'a sesli hatlar geliyor diye. Bugün burada dinlediğimiz maketlerin hiçbirisi bence oraya boşa konulmadı. Tersini boş verelim. Düz hali bile belki bize mesaj veriyor olabilir. Tabii ki bir mesaj iletmeyen maketler de olacaktır ama o maketlerin dediğim gibi ben kendi düşünceme göre oraya boş boşuna konulmadığı kanaatindeyim. Bu konu üzerinde dikkatlice araştırma yapmaya devam ediyorum. Sizler de bu tür videoların daha fazla gelmesi için kanala abone olup videoya bir like bir de yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu sayede videomuz daha fazla öneriliyor ve yeni videolar için bana çok büyük bir moral oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler.